Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sol anahtarının motifini yapacağız ve üzerine küpe aparatı ekleyerek güzel bir küpe elde edeceğiz. Hadi başlayalım. Misinamı üst ipimle birleştirdim ve elimi çatacağım. Elimi çattıktan sonra yirmi dört zincir çekeceğim. Yapacağım kısım şu sol anahtarının alt ucundaki yuvarlak kısım. yirmi dört zincir çekiyorum şimdi. yirmi dört zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Evet. Şimdi yapacağım kısım e, şu ortadaki uzun kısım. yetmiş zincir çekmem gerekiyor bunun içinde. yetmiş zincire başlıyorum. iki oldu. yetmiş zincir çektim. Şimdi e, yapacağım yer küpe aparatını takacağımız kısım. Şu kısmı yapacağız. Bunun için yine elimi çatıyorum. Elimi çattıktan sonra on dört zincir yapacağım. on dört zincir oldu. Şimdi küpe aparatını eklemem gerekiyor. Küpe aparatımın ucunda bir ince bir küçük bir delik var. O delikten ipimi geçireceğim. Tekrar on dört zincir çekeceğim. Ve elimin çatığını bırakıyorum. Sol anahtarımızın uzun çizgisi oldu.
Şimdi yapacağım kısım şu dış göbek kısmı. Bunun için yetmiş zincir çekeceğim. yetmiş zinciri çektim. Şu şekil eklemem gerekiyor. Bunun için de misinamı alttan geçiriyorum. İpimi de üstten geçirerek bu kısmı sıkıştırıyorum. Şu uzunluğu istediğim e, ebatta ayarlayabilirim. Şu an benim istediğim uzunluk oluştu. Sıkıştırdım. İkinci zincirimi de çekerek onu oraya sabitledim. Evet, şimdi yapacağımız kısım şu dıştaki büyük göbeği yaptık. Bu sefer bu içteki göbeği yapacağız. Onun için çekeceğim zincir miktarı altmış. İki tane çekmiştik. altmış zincir çekeceğim. altmış zincirimi çektim. Bunu şuraya geçireceğim. Ama bunu yapabilmek için misinamın ucunu şu aradan geçirmem gerekiyor. Elime sarıyorum. Misina üstte kalacak. Mekik alt taraftan. İstediğim ölçüyü bulduktan sonra düğüm atıyorum. Birinci zinciri atmış oldum. Şimdi ikinci zinciri atıyorum. Evet, şimdi yapacağımız kısım şu içerideki ikinci göbek. Şu ikinci göbeği yapacağız. Bunun sayı miktarı da kırk. kırk zinciri yaptım. Bunu da şu şekilde eklemem gerekiyor. Yine misinamın ucunu e, şu aradan geçiriyorum. Bir de şu aradan geçiriyorum. Şöyle bu aradan geçmiş oldu.
Yani anlayacağınız misina burada üstte kaldı. Mekik de altta kaldı. Şu ölçüde bana yeterli. Ve orayı zincirle sıkıştırarak sabitliyorum. Sırada en küçük olan göbeğimiz kaldı. Onun içinde yapacağım zincir miktarı otuz. İki tane zincir yapmıştım zaten. otuza tamamlıyorum. otuz zincirimi çektim. Bunu da bu tarafa sabitleyeceğim. Yine aynı şekilde misinamın ucunu alıyorum. Ve şu sabitleyeceğim yerden bir de onun üstünden geçirip çekiyorum. Bunu istediğim yere kadar indirebilirim. Şimdi bunu buraya sıkıştıracağım. Evet. üç dört tane zincir çekerek bunu buraya sabitliyorum. Sonra fazlalık iplerimden kurtuluyorum. Fazlalık iplerimi yakıyorum. Evet arkadaşlar, yeni sol anahtarımız, küpemiz oldu. Bence gayet güzel, şık bir sol anahtarı. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.